Otomobil biliyorsunuz tamamen arz talep dengesinin çalıştığı bir sistemdir. Otomobil ilerleyen günlerde yıl sonuna yaklaştığımız için aslında bu yıl otomobilde birazcık sıkıntılı bir dönem yaşadık. Çünkü otomobil biliyorsunuz bir sıkılaştırma politikasının etkisi altında. Otomobil insanların bayiye gittiği zaman bu pandemiden sonra çok ciddi sıkıntılar yaşadık biliyorsunuz. Arabanın sıfırı 1 milyondu, ikinci eli 1,5 milyondu. Fakat devletimiz bununla alakalı çok ciddi adımlar attı. 6 ay ve 6000 kilometre adımları attı. İnternet sitelerine sıfırından daha fazlaya koyamamayla alakalı adımlar attı. İnternet sitelerine yaptırımlar yaptı. E-Devlet uygulaması onaylaması sistemini koydu. Bununla beraber o sıfır arabayı çok ciddi bir etki altına aldı. Bununla beraber sıfır arabalar satılmayınca, böyle çok ciddi el değiştirmeyince bayiler çok ciddi kampanyalar yapmaya başladı. Eskiden biliyorsunuz 1 milyonluk bir arabaya 800 bin lira kredi kullanabilirdiniz. Neredeyse 1 milyon kredide kullandığınız arabalar olurdu. Bazı arabalar vardı, kasko değerleri çok yüksekti. Müşterilerimiz bize derdi ki ya bu arabanın hepsine kredi çıkar mı? Ve o arabanın hepsine kredi çıkardı. Ve ticaret böyle hızlı bir şekilde dönerdi. Fakat şu anda bu sıkılaştırma politikasıyla beraber çok ciddi bu yıl sıkıntılar yaşadık. Fakat rakamlara baktığımız zaman sıfır arabalarda çok ciddi satışlar görüyoruz. Bunun nedeni şöyle. Bugün bir bayiye gittiğiniz zaman 2 milyonluk bir arabanın 500 bin lirasına bayi kendi kampanya yapıyor. Nasıl yapıyor? İşte 500 bin liraya 12 ay %0 faiz diyor. Çok ciddi ikinci el arabası varsa ona takas desteği sunuyor. Kasko desteği sunuyor. Bununla alakalı da bu da müşteriyi cezbediyor. Bununla beraber müşteriler sıfır arabaya bu sene çok yönlendi. Tabii ki de sıfır arabayla ikinci el araba da etle tırnak gibidir. Sıfır araba satılırsa ikinci elde de hareket olur. İkinci elde de biz hiç hareket görmedik desek yalan söylemiş olur. İkinci elde de çok ciddi hareketler gördük. Fakat o pandeminin çıkışındaki o ciddi hareketlenmeyi göremedik. Çünkü sıkılaştırma politikası hep ayağımızdan çekti. O kredi kullanamama, kredi kartı taksitlerindeki o kısıtlamalar, bunlar bizi çok ciddi etkiledi. Tabii bunların etkilemesiyle beraber